Benim kızım yaklaşık olarak 11 sene tırnak yedi. Ben bir gece çalıştım. Ben çok duyguya girdim. Birazcık uzak olduğumdan dolayı özlem, hasret, birazcık böyle baskı uyguluyordum. Nasıl baskı uyguluyordum? Şöyle, örnek veriyorum. Yemekten önce çikolata yemek istiyordu kız. Ben de diyordum ki yemekten sonra yiyebilirsin. O esnada kendini böyle kasıyordu, şey yapıyordu. Böyle hani istediğini elde edemiyordu. İstediğini elde edememesinden dolayı belli bir süre sonra artık tırnak yemeye başladı. 11 sene boyunca tırnak yedi. Eşime söyledim sadece takip et. Bir hafta boyunca takip etti. Şu an elini ağzında görmüyorum dedi bana. Bir hafta daha geçti. Sonra telefon ettim. Dedim ki kendisiyle konuşuyorum. Kızım tırnak yiyor musun da hala dedim. Bir baktı ellerine. Baba ben tırnak yemeyi bırakmışım dedi. Haberim yok benim dedi. Nasıl oldu bu? Uzamış tırnakları farkında değil. Benim sebep olduğumu yazıyordu daha çok. Birazcık çünkü baskılıyordum. Çünkü hani onun iyiliğini istiyordum ama yeterince açıklamıyordum belki de ona. O çocuk aklıyla anlayamıyordu niye olduğunu. O kendini böyle hani istediğimi elde etmek istiyorum diyordu. Ben de diyordum ki hayır. Sonra öğrenince bunun bundan olduğunu bir gece çalıştım. Çalıştığım gün bıraktı tırnak yemeği. 11 sene boyunca tırnak yiyen kız bir gecede bıraktı. Enteresan bir durum. İnanılır gibi bir şey değil. Yani daha bunun gibi birçok iyileşme var ailemizde.